Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bizim yeni taşındığımız evde arkadaşlar, evde demeyeyim de dışarıda bahçesinde arkadaşlar. Bu arada burası da böyle bahçesinde arkadaşlar, ne diyeyim, spor aletleri var ve bunları puanlayacağım. İnşallah ölmem. Neyse arkadaşlar, az önce birileri vardı. Seslenemedim. Ay, ışıklar yandı. Çok güzel oldu etraf. Arkadaşlar benim şu an 15 tatiller falan bitti. 15 tatilin bitmesinin birinci haftası oluyor arkadaşlar. İnşallah siz de güzel karne almışsınızdır. Bunu size soramadım. Özür dilerim önceki günlerde. Ve hafta bugün cuma günü arkadaşlar. Siz de cuma günde ne yapıyorsunuz acaba, çok merak ediyorum. Eğer bunun yorumları açık olursa tabii ki de yorumlarınızı yazmanızı falan çok merak ederim. Gidiyoruz arkadaşlar. Ben hemen geldiğimizi açıyorum. Ve arkadaşlar geldim. Şimdi bakıyoruz. Arkadaşlar böyle bir şey, buna bineceğim. Bunu biliyorsunuz değil mi ya? Tamam. Arkadaşlar sizle birlikte biniyorum. Siz de bindiniz diye düşünün. Bunu arkadaşlar 10 üzerinden kaç veriyorum sizce? Ama sallanıyor ama çok da rahatlatıcı. Umarım inşallah siz de bir gün denersiniz. Ben 10 üzerinden buna 9 veriyorum. Arkadaşlar şu an ezan okunuyor ve bu videonun şeyini size söyleyeyim. Bir kişi var yani şeyde. Şimdi beni çektiğimi falan görüntüsünü vermez. O yüzden şu an çekemiyorum ama birazdan durduracağım. Açtığımda o gitmiş olacak yani. Gitmesini bekleyeceğim biraz. Sonra arkadaşlar ezan okunuyor. Arkadaşlar şimdi böyle bir şeye bineceğiz. Bunu biliyor musunuz? Bir de bunun şuradaki versiyonu var ama o aynı değiller. Neyse hemen kapatıyorum ve biniyorum. Yani arkadaşlar bu da çok da güzel söylenemez. Sağdan sola gidiyor. Yani ben bunu 10 üzerinden 2 veriyorum arkadaşlar. Sıradakine geçelim. Heh, işte arkadaşlar sıradaki de bu. Bence bunu biliyorsunuz. Neyse hemen gidelim. Heh, bu arada arkadaşlar videoyu kısa bir ara vereceğim. Ne olur kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda eğer ki bir 100 ya da 200 falan olursam ki kanalımda özel, yani özel demeyeyim de size sürprizlerim falan olacak. Ki arkadaşlar ne olur beni 100 abone 200 abone yapalım. Yani abone olanlar için çok teşekkür ederim şimdiden. Beğenenler için de çok teşekkür ederim. Emeğimin karşılıkları, hatta daha da delice böyle videolar gelecek arkadaşlar.
Hemen geçelim. Hop, hemen geldik. Şimdi bunu deniyoruz. Arkadaşlar bu biraz bacak kaslarını geliştirmek için. Ama benim bacak kaslarını falan geliştirmem gerek yok. Çünkü geçen gün bacaklarım gitti arkadaşlar. O videoyu size çekemedim. O yüzden bunu kullanmayacağım. Sıradakine geçiyoruz. Ve sırada arkadaşlar şunda döneceğiz. Sonra bunda da bir şey yapacağız. Anlamadım. Neyse hemen başlıyorum. Arkadaşlar eğer ki düşersem bütün video biter. Tamam mı? Öyle düşünün. O yüzden eğer ki düştüysem burada video bitiyordur. Anam çok korktu. Korkuyorum. Normalde arkadaşlar benim buraya tutunmam lazım ama hem size çekerek hem de buna dönerek biraz korktuğum için tutunamıyorum ama eğlenceli de geliyor. Anam Allah'ım çok korkunç. Vaa. Arkadaşlar bir dahaki videoda da parkta neler var onları da çekerim. Şimdi ben buradan iniyorum ve şuna geçiyoruz. Dönüyorum arkadaşlar da şuna geçiyoruz. Ve arkadaşlar geldik. Hemen biniyorum. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada birkaç gündür short videosu falan da atmıyorum. Onların da sebeplerini falan söylerim. Bu arada okullar başladı arkadaşlar. Hiçbir video atamıyorum. Aklıma fikir gelmiyor. Ne olur böyle şeylerde bana fikir ve biraz buyurun ne olur arkadaşlar. Bir de bu videoya eğer ki bakın. Bu videoya eğer ki 23 beğeni gelirse, bakın çok az söyledim zaten, 23 beğeni gelirse 23 beğeni gelirse arkadaşlar devam edeyim. Diğerine geçiyoruz şimdi. 23 beğeni gelirse arkadaşlar bu videonun daha da şeysini çekip oturduğum yeri 23 değil miyim? Evet, 23 beğeni gelirse oturduğum bahçenin ve yerin şeyini göstereceğim arkadaşlar. Ama inşallah 23 beğeni gelir arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bunu deneyeceğiz. Bunu da biliyorsunuzdur sanırım. Yani spor aletlerini biliyorsanız ki biliyorsunuzdur. Bilmiyorum. Arkadaşlar. Valla bu da sarsılıyor ama. Valla öyle. Arkadaşlar bu da işte böyle bacak geliştirmek için ama. Aa arkadaşlar ben birkaç öncekine puan vermedim. Koşuyoruz arkadaşlar. Bunu 10 üzerinden 7 veriyorum. Çünkü bacak kaslarını geliştireceksiniz ki bunu yaparsınız. Buna 10 üzerinden biraz kaygan ama rahatlatıcı 6 veriyorum. Ya bunda çok ihtiyacınız yok. 4 veriyorum arkadaşlar ya. Bakın bu güzel. Buna stres atabilirsiniz. Buna 8 veriyorum. Ve geldik şimdi buna. Ya bunu biliyorum. Bu da yine jimnastik falan yapanlar için daha işe yarar ama geçelim.
Bu arada arkadaşlar, eğer ki isterseniz bana böyle yorumlarda video fikri yapın. Mesela deyin ki gidip mesela pudra şekerini ya da bir şeye unu ye. Öyle şeyleri ye falan deyin, ben de yapayım. Bu arada bu bir normal bir şey olarak dedim. Siz daha güzellerini, daha farklılarını söylersiniz. Arkadaş 6 dakika olmuş ama neyse. Arkadaşlar videomu birazdan bitireceğim. Buna da puanım 10 üzerinden kaç olsa ki? Hadi bak bir kıyamadım. 7 olsun. Ve arkadaşlar şimdi buradaki yeri birazdan spor salonu spor salonu diyorum ya, spor eşyalarını göstereceğim. Sonra da video bitiyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar böyle işte. Bütün hepsini yaptık değil mi? Şimdi karıştırmayayım arkadaşlar, yapmadıysak ki yoruma yazın. Şunları falan yaptık. Hepsini gösterdim size. Ve arkadaşlar sizin bunları 10 üzerinden kaç puanınız olur yorumlara yazın. Arkadaşlar ha bir de size bir soru daha soracaktım. Size bir lakap değil de böyle ballı turtam, çilekli süt, çilekli sütlerim falan dememi isterseniz ki bunlardan olur, yoruma yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videom için beklemeyi unutmayın.